Aynen hepsi bağlı birbirine.
Adam diyor ki mesela birbirimize diyor sen de uzaylı desen diyor alınırsın diyor. Ben insanım der diyor. Arkadaş sen şöyle bir düşündüğün zaman diyor hareket halinde olan bir diyor gezegenin üstündesin diyor.
Tabii.
Hani bir güneş sistemine bağlı bir gezegende yaşıyorsun.
Uzay gemisi.
Sen diyor ha, uzay gemisi.
Tabii.
Aynı o da uzay gemisi. Sen diyor uzaylısın diyor.
Tabii.
Ondan sonra yaşını sorarlar diyor. on yaşındayım yirmi yaşındayım dersin derler diyor.
Sen ceset yaşı.
Neye göre on diyor. Neye göre yirmi bu diyor.
Bizim sorduğumuz
Dünyanın diyor güneş etrafında dönmesiyle diyor sen diyor bir yaş.
Hayır, o zaten ceset yaşı yani.
Güneş yılı. Sen otuz yaşındaysan diyor dünya diyor bil ki diyor otuz defa dönmüştür diyor. Senin hesabına göre diyor. Bu bunun hesabıdır aslında diyor. Senin yaşın falan değildir diyor. İşte oradan da şey ayetine bağlıyor bunu. Dünya hayatında o insanlara sorarak Naziyat suresine geçiyor galiba.
Bir ver birkaç gün.
Ne kadar kaldınız? İşte bir biraz veya ne diyor öyle bir tabir var. Bir veya birden bir günden daha az kaldı.
Ama bu yorum pek şey değil, sağlam değil o. Bak esasında şeyle alakalı. Çünkü karşı tarafa bir sual soruluyor. Ne kadar kaldınız? Onun hafızada nereye yüklenmişse onu söylüyor. Bir veya birkaç gün.
Nasıl ne yüklenmişti?
Hafızaya, hayatı ne kadar yüklenmişse, yani ne kadar anı yaşamışsa bir insan, o miktarı söylüyor orada.
Hmm.
Şimdi çoğunluk itibariyle yaşam boyutu içerisinde siz bir eylem yaparken o anı düşünmezsiniz. O, o anın ya evvel ve ahir sonra gidersiniz. Nitekim mesela namaz kılarken namazı olduğu aklına gelmiyor sana. Zaten bir yeri temizliyorsun. Bununla ilgili şey yapılmış. Kitap yazılmış anı yaşamak diye. Daha evvel bahsetmiştim galiba hatırlarsanız. Şimdi adam temizlik yapıyor. Temizlik yaparken bahçede maziye ait bir şey düşünüyor. Sonra bu tarafa ait bir şey düşünüyor. Birdenbire aklına giriyor. Ben diyor ya ne kadar zamandır buradayım diyor. Bir bakıyor saatine. O epey bir vakit geçmiş. Ondan sonra bunu tespitliyor bu. Yani ben bir çim işi yaparken, çimi kırpma işi yaparken ne kadar onun farkına varıyorum. Her defasında tarihine göre saat tutmuş adam. Mesela iki saatlik zaman içerisinde belki yirmi dakikasının farkına varıyor çim yaptığını. Diğer zamanlarda hep sağda solda geziyor akıl.
Ba- zihin başka yerlerde.
Zihin başka yerlerde geziyor. Anı yakalayamıyor yani. İşte insan hayatının elli altmış senesinin belki bir senesi filan akılda kalıyor burada. Sürekli akıl sağda solda gezdiği için. İşte ahirette soruluyor ya dünya ne kadar kaldınız diye. Bir veya birkaç gün diyorlar.
Bildi o çünkü. Hani
Hatırlayabildi o çünkü. Kayda geçen o. Esasında tamamı kayıt halinde de o ona muhatap olmadığı için anı yaşamadı. Şimdi işte bizim beş vakit namazın esasında özelliği bu. Bakın ben konuştum zannettim size ama konuşmadık demek ki. Daha evvel konuşmadık bunu biz. Beş vakit namaz Yani bir anı münevver diyor Üstad. Binlerce ebter olan, kesik olan hayata bedeldir. Risalede geçer bu. Kesik, işte Allah hesabını olmayan, o anı yaşanmayan, geçen zaman birimidir. Fani deniyor buna işte. Yani bir değere tabi olmuyor. Kıymet kazanmadan çekiyor gidiyor. Zaman sana uğruyor geçiyor. Şimdi namazda, beş vakit namazda Allah sürekli her namaz emrinde hakkıyla hakkıyla tabir eder. Ayetlerde. Özellikle hakkıyla kelimesi çok geçer. Hakkıyla namaz kılın, hakkıyla eda edin, hakkıyla şey yapın diye. Ona tam kılarlar, tam kelimesi kullanırlar. Tam veya hakkıyla. Şimdi o esasen dikkat et, dikkati çekmesi gerekir. Onu izahı yapamaz. Bunu şeye vermişler. Tadili erkene vermişler. Cesede vermişler. <laughs> Esasında cesetle bizim alakamız yok ki namazda. Namazdaki ceset figürü Allah'a ait bir figür. Bizim onu takip ettiğimiz miktarı namazdır. Yani namaz siz anı ne kadar yaşarsanız, namazın her anını nasıl kontrol ederseniz, aklen izleme yaparsanız,
Yani o aklen izlemenin açıklığına ne kadar
izleme Allah'ın size ne kadar izlettirdiğini daha doğrusu, izleyen de siz değilsiniz, o sizi izlettirdiğini farkına varırsanız o kadar miktarı namaz olmuş oluyor.
hı, şey yapıyor yakalarsan.
Diğer kısmı namaz dışı kalmış oluyor. Şimdi hayat işte beş vakit namazda bu egzersizi yapan insan namazdan çıktıktan sonra diyor Allah Celle Celaluhu ayaktaki otururken hep Allah'ı zikredin.
Evet. Sürekli her hareketinde Allah'ı görmüş oluyorsun böyle.
Evet, işte o esasında bu da orta namazdır yani.
Vay be.
Orta namaz diye durmadan millet namaz içinde namaz arıyorlar. Esas orta namaz iki namaz arasındaki namaz, zaman miktarıdır. Çünkü namazdan gaye Allah'ı anmaktır. Aynı halinizi Allah diyor devam ettirin. Namazı çıktıktan sonra diyor ayaktaki otururken hep Allah'ı anın diyor. Yani namaz lazım çünkü namazınız devam ediyor. Dolayısıyla işte bu noktada şeyler yanılıyorlar. Salat-ı daime diye tarikatında var bu olay. Burada Allah muhafaza etsin. Biz de yakine erdik diyorlar. Artık beş vakite ihtiyaç yok. Çünkü bütün günümüz namaz diyorlar ve abdestsiz gezmiyorlar.
Ama namaz.
Hiç abdest ama namaz yok. Bir bölüm böyle. Dağıtıyor gidiyor. Peygamberimize emir var. Va'bud rabbeke hatta yeti erkek ayeti kelimesi var. Yakin sana gelinceye kadar Rabbine ibadet. Yakini onlar ilim olarak, ilimde yakine erme. Allah hakikaten ulaşma anlamındadır. Biz de bu noktada miraca erdik, ulaştık, huzurdayız, daim, salat-ı daimedeyiz, daimi miraçtayız. O yüzden artık yakin bitmiş, şey bitmiştir, vazife bitmiştir diye haşa ve kella öyle bir tevil. Tabi yanlış, sapıkça bağlanır. Çünkü Peygamberimizden daha üstün yakin olamaz. Hayatı boyunca da hatta vefatına yakın bayılıyor, kalkıyor, tekrar namaz diyor. Böyle bir şey katiyen olamaz. Evet kardeş.
Onların işleri namaz kılmalarına mani olmaz.
Tabi işte
Ayet-i kerimede Öyle hatırlıyorum değil mi?
Evet, evet. O,
O diyordum ya bizim işimiz var şimdi dükkana gideceğiz,
Nur suresi yani.
evet.
oraya gideceğiz. Bu nasıl nasıl namaz?
O kimseler ki ne bir ticaret ne bir alışveriş onları Allah'ı zikretmekten alıkoymaz. Nur suresi otuz altı. Artı bununla paralel şey var. Cuma suresinde var işte namaz tamamlanınca yeryüzüne yayılın, işinize gücünüze gidin. Allah'ın lütfunu nasibinizi arayın. Adamlar zaten bunu yapıyor bakın. Ama maksat bu değil. İfade ayette. Felaha ermenizi ümit ederek Allah'ı çok zikredin. Bunu ifade etmek için ön taraftaki ifadeler kullanılıyor. Çünkü bunu bilmiyor insanlar. Yani adam iş hayatına girdi vakit, döndüğü vakit namazdan çıkınca orada Allah hala bağ kopuyor. Çünkü iş hayatında Allah'ı görmüyor. Onu insanlar arasında taksim edilmiş. Yerler gökler Allah'ın, çarşı pazar bizim anlayışı içerisinde mütalaa edildiği için orada Allah görülmüyor. Halbuki Allah diyor ki nasibinizi arayın. Evet, benim hazırladığım nasibi arayın. Felaha ermenizi ümit ederek Allah'ı çok zikredin. Bakın çok zikretmek de bir garanti de vermiyor sana. Ümit edebilirsin. Sana o kapıyı açıyorum diyor. Dolayısıyla insanlar en çok şeye uğradığı, gaflete uğradığı saha, ticaret sahası olduğu için Allah onu vermiş o şekilde. O kimseler ki ne bir ticaret ne bir alışveriş. Onları Allah'ı zikretmekten alıkoymaz. Evet. Diğer ayet namazı tamamlayınca, tamamladıktan sonra gerek ayakta durarak, gerek oturarak ve gerek yanlarınız üzere uzanarak hep Allah'ı zikredin. Nisa onuncu ayet bu. İşte bu ayet bize şunu gösteriyor. Orta namaz, orta namaz münakaşası var ya. Esasında bu resmen orta namazdır. İki namaz arasında geçen zaman birimi tamamen ibadettir esasında. Çünkü Allah'la bağlantı her an devam ediyor. Allah'ta kesinti yok ki. Namazın gaye neydi? Elbette namaz Allah'ın anmak büyük bir şereftir, fazilettir geçer. Namaz kılmak fazilet değildir yani.
Bir şey söyleyeceğim. Bilmiyorum bununla bağlantısı var mı da. Hani e, vakit namazlarla ilgili olan o işte ecirlerle ilgili diyeyim.
Evet.
Mesela atıyorum öğlen namazını kılan bir kişi ikindi namazını da kılarsa bu iki vakit arasındaki günahlarının kefaretine sebep olur.
Günahlar kefaret olur.
Acaba oradaki şey de hani o hali devam ettirmediği için mi böyle bir şey giriyor? Hani eğer ki bu hali devam ettirmiş olsa günahtan kastı acaba o mu olmuş olabilir? O orta namaz dediği mevzuyu devam ettirmeden dolayı mı?
Evet, aynen öyle. İki namaz arasındaki gafletini örter diyor onlar.
Ha, örter gibi mi anlaşılmak lazım?
Bu Cenab-ı Hakk'ın ona bir toleransı, opsiyonu.
Ha, evet.
Ama ama istenilen o değil. İstenen namaz halini devam ettim. Çünkü bu ayetin sebebi, iniş sebebi ihtimal bu. Namazı tamamladıktan sonra gerek ayakta durarak, gerek oturarak, gerek yalnız bu zaten üç halden başka türlü bulunmuyor insan. Ve bu üç halde de Allah'ı zikredin. Aynı şey namaz için söylenmişti. Bu noktada o iki namaz arasındaki orta iş namaz oluyor. Her vaktin ortasındaki zaman birimi orta namaz olmuş oluyor. Çünkü Allah özellikle orta namaza dikkat edin derken, çünkü gaflete o sahalarda düşülüyor. Namaza gaflete düşünmüyor. Namaza giden bir ibadete gittiğinin şuurunda, şuuruyla gidiyor.
Herhalde şey, bir vakitten çıkıp öteki vaktin hani Orta herhalde ikisinin tam orta vakti yani matematiksel konuşmak istemiyorum da şey e, namazı kılmayı bırakıyorsun artık. O üzerinde böyle bir şey oluyor ya zaman şey.
Evet. Hmm.
Ötekisine daha zaman olduğu için ikisi o ferahlığı yaşıyor insan. Öyle kılmış, ikindiye daha var diyorsun. İşte tam orta noktası herhalde.
Ama işte orta noktası gaflet düşüyor orada.
İşte tam gaflet evet.
Allah'la bağ kopuyor.
İşte o, o, o an gaflet diye tanımlıyor herhalde.
Evet. Orta namaz iki namazın bütün her vaktin zaten kendi arasında bir zaman birimi var. Sabahla akşam, yatsı namazı arasında koca bir gece var. Dolayısıyla o da bir orta namazdır yani. Bunu diğer teheccüdle veya gece namazıyla süsleme, süslüyor ekstradan Peygamberimiz Aleyhisselam ona farz. Şimdi demek istediğim şu. Burada esas ana konu Allah'ın hiç unutulmama konusudur. Esas mantık bu yani. Çünkü diğer ayetlere baktığımız vakit ey iman edenler Allah çok zikredin. Onu sık sık onu sabah akşam onu takdis ve tenzih edin. Sabah akşam, sabah ve akşam değil, sabah akşam olarak geçiyor. Ve bağlaçı yok orada.
Ara sıra.
Süreklilik ifadesi kullanılmış.
Devamlı.
Mesela başka her şeyden geçerek ona tam gönül verin. Bu ne demektir? Başka her şeyden geçerek diyor, ona tam gönül verin.
Akıldaki her şeyi çıkartmak gerekiyor.
Hayır, o başka her şey diye bir şey yok.
Her şey
Onun farkına varın diyor. Allah'tan başka bir şey yok anlamındadır bu. Ona fark, onun farkına varın diyor. Başka her şeyden geçerek ona tam gönül verin. Siz Allah'tan başka görüyorsunuz o olay. Dünyevi diyorsunuz ya, dünyevi işler diyorsunuz ya. Öyle bir şey yok. Tamamen dünyevi işler için tamamen uhrevi iştir. Sen dünyevi işin tamamını Allah kudretinde tutuyor ve sana takdim ediyor. Senin Allah'tan ayrı bir anın yok ki dünyevi şahs diye işler diyor ayırabilirsin. Fabrikalar olur, sistemler olur, bütün kainattaki hadiselerle beraber gezegendeki bütün olaylar ona ait. Sakın beni anmakta gevşeklik göstermeyin. Bu da neyi gösteriyor? Gene aynı şekilde devamlı gösteriyor. Rabbini çok çok zikret, sabah akşam onu tesbih ve tenzih et. Aynı ayetler bakın. Sonra bakın, hem günahından istiğfar et, sabah akşam Rabbini hamd ederek zikir ve ibadete devam et. Enteresan. Tevbenin kendisi zaten zikirdir, ibadettir. Artı sabah akşam Rabbini hamd et. Hamd. Her nimet şükür ister çünkü nimetlerde onu görmek mecburiyeti var. Artı zikir ve ibadete devam et. Bu iki hal bu şekilde devam etmesi gerekiyor. Çünkü o gün o nimetlere sorulacaksınız diyor. Ve nimete vasıl olmadığın an yok. Teneffüs etmenden, görmen, işitmene kadar, kainatın nizamına kadar hepsi nimet olarak Vehhab ismiyle sana sunuluyor. Bunların hepsi faturaya giriyor. Bunların ödemeleri bütün bu nimetlerde sürekli şekilde Allah'ı görmedir. Onu hatırlama ve hatırlatmadır. Ondan sonra hmm, Rabbinin yüce adını zikret, fanilere bel bağlamaktan kurtul ve bütün gönlüne yalnız ona yönel.
Şimdi burada yönlendirme var. Rabbinin yüce adını zikret. Nasıl zikredeceksin? Sana açıyor kapıyı. Fanilere bel bağlamaktan kurtuluyor. Nasıl kurtulacağım? Her taraf fani. Demek ki onlar fani değil. Fani olayını kaldır diyor kapıdan. Yani fani olayına bel bağlama. Fani diye bir şey yok çünkü. Her şey bakiye dönüktür. Bekanın nurunu taşır üzerinde. Allah'ın nuru semavatı var, ayeti var. Doğuda batıda Allah'ın nereye yüzünü çevirirseniz Allah'a ait bir veç vardır. Doğu batı deyince bildiğimiz doğu batı anlamını anlamayalım bunu. Nereye bakarsanız bakın anlamındadır o. Yani mikro alemde, makro alemde doğu batı hükmündedir orada. Yani ayetin zahiriyle kalmamak lazım. İki uç anlamında yani. Hangi yöne bakarsan bak orada Allah'ı hakikate görürsün. Dolayısıyla ve bütün gönlüne yalnız ona yönel. Bu gönlü ben kendim için yarattım diyor. O gönle başka şey girmez, gönlün sahibi benim diyor Cenab-ı Hak. Zaten girmesine imkan yok. Çünkü muhatap olduğun her şey gene ona ait. Yani nasıl bir otele girdiğiniz vakit, otelde girdiğiniz, otelde olduğunuzu unutmuyorsunuz. Bir, oteldeki herhangi bir eşyaya sahiplenemiyorsunuz. Size ait olmadığını biliyorsunuz. İki, otelin neresinde gezerseniz gezin, sürekli otel sahibi aklınızdadır. Üç, artı otelin neresinde gezerseniz gezin, otelde unutmuyorsunuz, otelde olduğunuzu unutmuyorsunuz. Yani havuzuna da gitseniz, yatak odasına gitseniz, yemekhaneye de gitseniz, herhangi bir yerine giderseniz sürekli otelde olduğunuz hissi sizde mevcuttur. İşte onu hissettiğiniz yerde otel sahibi de sizle beraberdir. His yapınızda. Çünkü size ait bir mülkiyet değil orası. Aynı şeyi Allah Kur'an-ı Kerim'de dizayn etmiş. Bakın anlayış, anlayış olarak bize. Yerde gökte ne varsa onundur diyor. Doğuda batıda onundur diyor. Nereye bakarsan ona ait bir veç vardır. Arkadan sabah akşam beni anın diyor. Bu yedi milyarı barındıran bir otel bu gezegen. Bu gezegende nereye gidersen git, ister mikro aleme git, istersen makrosunda gez, gene Allah'ı idrak et. Bütün ilim dallarıyla Allah işte bu, bunu empoze ediyor bize, anlatıyor. Yani bugün sabah akşam üniversite seviyesinde okunan ilim şeyi, kültürü tamamıyla Allah'ın insanlara anlatım metodudur. Yani bir velayet makamına yükselmek için bir velinin dizin dibinde eğitim gören bir insan, manevi ilim diyoruz onlara. Esasında aynı eğitimi bugün üniversitelerde hocalarla Allah gene yapıyor. Fizik, kimya, biyoloji, coğrafya, astronomi yapıyor bunu. Hiçbir fark yok. Çünkü o Kur'an kitabı kelam-ı ilahidir. Bu da kainat kudret kitabıdır. İkisi de Kur'an. İç içe bunları ayırmak mümkün değil. Akla ters bir şey zaten.
Ama neticeleri farklı.
Neticeler de aynı. Farklı değil. İkisi de ahirete dönük.
Şimdi dünya hesabına okunduğu için genelde bu ilim matematik, fizik, kimya o zaman burada kalıyor.
Evet.
Ama burada kalıyor, şeyinki kalıyor burada. İşte kafirinki kalıyor burada.
Ha, yani.
Tabii. Yani Müslüman için biz konuşuyoruz.
Hı.
Müslüman fizik, kimya okuduğu vakit Kur'an ayet okumuş oluyor. Yani Kur'an-ı okumuş gibi oluyor yani. Yani hatta yani biraz mübalağa olacak ama bir insan mesela bir müzik dahi dinlerken, bir film izlerken dahi bu ayetleri aklından geçirerek takip etse, eğer menhiyat, menfi bir şey yoksa orada, Allah rızası tespih yoksa, aynı Kur'an dinliyor gibidir o. Hiç Kur'an'ı izliyor gibidir. Çünkü Kur'an bize ayet olarak Allah yerde gökte ne varsa onundur. Bu etikete koymuş. Sen bütün eşya ve hadiselere bu etiketle bakacaksın. Yani ikra ayetiyle amel edeceksin. Dolayısıyla burada neyle bakarsan bak, sana o neticeyi verir. Yani ilim neticesini verir. Bunu kafadan tabii söylemiyoruz. Risale'den destekleyelim.
Ama orada gene şey farkı var mıdır? Burada mesela şimdi Allah Kabe'yi yaratmış.
Hı?
Hani yaratma noktasında Eyfel Kulesi ile veya bir Hilton'la arasında bir fark yok.
Evet.
Yaratma kudret noktasında.
Allah yokta kutsiyet noktasında var. Allah'ın değer verme açısından noktası var.
Ha yani ama mesela Kabe'ye gitmek, orada tavaf yapmak, orayı yaşamak, oradaki yani Allah'ın dediğini yapmak o farklı bir olay.
Farklı bir itaat boyutu var orada ya.
Ha yani
Ama Eyfel Kulesi'nde de Allah'ı görmen senin bir itaatın ifadesidir.
evet. Ama ne kadar mesela Eyfel Kulesi'nde de mesela mükemmel derecede sürekli o bağlantıyı kurmuş olsa yani bir Kabe'yi görmek hani her zaman için farklıdır.
Şimdi Kabe'yi görmekle orası arasındaki fark Allah'ın verdiği değer itibarıyledir. Ama yaratma noktasında aynıdır. Bak mesela şu anda önümüzdeki oturduğumuz koltuklarla cennet koltuğu arasında hiçbir fark yok.
Evet.
Şu yerlerdeki halıyla cennet halıları arasında hiçbir fark yok. Çünkü sahibi aynı. Yani şu halıya biz bir sürü sebeplerle baktığımız için ayak altında bir halı görüyor. Esasen Allah'ın sanatıdır yani. Şu anda Allah halı halinde, atomları terkip halinde kim tutuyor bunu?
O cennetteki görünüşü farklı olacak ama biz burada gerçek yani halının gerçeğini orada göreceğiz.
Versiyon farkı var sadece. Tabii algı boyutu değişiyor.
İşin mahiyetini ya mahluk ama şimdi burada biz sebeplerine takıldığımız için halının gerçek mahiyetini biz gene de göremiyoruz burada.
Hayır, o da, o da mahluk. O da mahluk. Ama bu dünyada halı bu canım. Sen de orada ona cennet halısı olarak göreceksin. Yani e, oradaki fark o boyuta göre olacak. Ama neticede halı serilmiş halılar diyor. Ala döşemeler diyor Gâşiye suresinde. Anne senin anladığın eşya fikriyle sana Allah cenneti tasvir ediyor. Algılama boyutu oraya gittiğin vakit sen nasıl şimdi buradaki algılamayı buraya uygun görüyorsan oraya gittiğin vakit oraya uygun olarak çıkacak senin karşına. Artık dünya yok ki ortada. Orada yaşam boyutu. Ancak oradaki eşyanın, orada binalar var, dolgun kadehler var, vesaireler var. Dünyevi ne kadar aksesuar varsa daniskası orada var zaten. Dolayısıyla burada biz ne mesajı alıyoruz? Dünyevi dediğin aksesuarın tamamını yaratan Allah. Ne fabrikadır ne insanlardır. Çünkü bütün bu zombilerin sahibi Allah'tır yani. O fabrikalarda çalışan işçileri bedene çalıştıran Allah'tır. Fabrikanın sahibi Allah'tır. Oradaki bütün o sistemin kanun olarak elinde tutan kimdir?
Dolayısıyla yeryüzünde bütün yönetim bütün yönetim Allah'a aittir. Bak bu ayet şumullü bir ayettir. Bütün yönetim. Hatta bu yönetimde apartman yöneticileri var. <laughs> Futbol yönetimine kadar hepsi verme mecburiyetiniz var. Dolayısıyla bir fabrikanın yönetimi, herhangi bir şirketin yönetimi tamam Allah'ın tasarrufundadır. Ayetler ambargoyu koydu mu tabiri caizse böyle kısmı koymaz. Bütün kainat üzerine koyar ölçüyü. Böyle kısmı kanun yoktur. Bütün kanunlar hepsi kainat hesabına geçerlidir. Şimdi bakın bakış açısı olarak her şeyde Allah'ı müşahede etmenin bir mükafatı. Allah'ın hesabına kainata bakan adam her ne müşahede ederse ilimdir. Bakın bu süper bir şeydir. Bunu iyi değerlendirebilirsiniz. İlim Allah katında en büyük sadakadır.